Enlight'la bizim yapmak istediğimiz şey doğal gün ışığını maksimum ve verimli bir şekilde iç mekanlara taşımak. Hayatımızın %80'i iç mekanlarda geçiyor. Ev veya ofis. 200 sene önce insan hayatı böyle değildi. Biz değişik bir süreçten geçiyoruz günlük hayatımız. Dolayısıyla 200 sene önceki zorunlu olmayan şeyler şu anda yapı tasarımında zorunlu olmak zorunda. Avrupalı'nın buna hakkı varsa benim vatandaşımın da buna hakkı olmalı ve zorunlu olmamasına rağmen bizim o standartları tutturuyor olmamız insani bir zorunluluk, bir borçtur. Bu ülkenin insanı da mutlu olmalı. Eğer doğru gün ışığını verimli bir şekilde içeri sokabilirsek iş verimliliği, dikkat, iştah, uyku düzeni, yaratıcılık, mutluluk, yani hayat standardımız aslında değişiyor olacak. Bunun da bir formülasyonu var. Bir odaya, bir alana pencere açıyor olmak yeterli değil. Doğru açı, doğru konum, doğru lokasyon, lokasyona göre aslında onu yapıyor olmak lazım. Ve çevre yapı gruplarına göre ışığı ne kadar alıp almayacağımız. Türkiye olarak, coğrafi olarak çok verimli, güzel bir konumdayız aslında. Ekvatora indikçe güneş ışınları daha dik geldiği için pencereler daralırken kuzeye, kuzey ülkelerine gittikçe, hani Kuzey Avrupa'yı düşünelim, pencereler daha da büyümek zorunda ki az gelen güneş ışığı daha fazla iç mekanlara taşısın. Fakat biz ülkemiz tam da olması gerektiği gibi ne çok alıyoruz gün ışığını ne çok az, aslında optimum. Ama bu optimumu biz optimum bir şekilde iç mekanlara sokamıyoruz. Dolayısıyla bizim ev alırken, ofis alırken bunlara dikkat ediyor ve bu soruları da soruyor olmamız lazım. Hangi standartları uyguladık? Burada yaşayan insanlar o serotonin gerekli olduğu kadar ışık alacak mı? Bizim amacımız projelerimizde uyguladığımız Enlight çözümünü, yani Avrupa ışık standartlarını ve yine Avrupa ışık testleriyle bunu yaptık. Tüm sektöre anlatabilmek, genel bir bilinç sağlayabilmek. Çünkü bu sadece bizim Nurollulara, Nurol sakinlerine bir borcumuz değil. Bu hepimizin bu halka vermesi gereken bir borç. İstiyoruz ki bunları daha fazla konuşalım. Sektörde bu standartlar, Türkiye, Avrupa'da standartlar var. Türkiye'nin ışık standartları ne olmalı? Nasıl uygulamalıyız? Bunları bizim tartışıyor olmamız lazım. Yoksa yani bu şehirdeki hepimizin psikolojisi gibi hafta sonu Belgrad'a mı kaçsak, 10 sene sonra emekli olup Antalya'ya mı yerleşsem, sürekli bir kaçma güdüsüyle hareket ediyoruz. Demek ki zaten yaptığımız bir şeyler yanlış ki bu kaçma güdümüz gün geçtikçe daha da daha da artıyor. Kültürün oluşabilmesi için bir zamana ihtiyaç var, İki, fiziksel ortamın buna müsait oluyor olması lazım. Biz şu anda fiziksel ortamı daha müsait bir hale getiriyor olabiliriz. Fiziksel şartlar daha uygunsa biz kaçmayız, orada var oluruz, orayı sahipleniriz ve orada bir kültür oluşur. Şu anda eski İstanbul kültürü var mı? Yok. Neden? Sirkülasyondan dolayı. Son 50 senede ülkemizde 35 milyondan fazla insan göç etmiş durumda. Neden? Bir sebebi de fiziki olarak, yani büyük şehirlerin aslında insanı mutlu etmemesi. İş için buraya geldik, eğitim için buraya geldik ama mutlu olmadık, geri dönüyoruz. Dolayısıyla 3 başlıkta, yani 3 alanda biz bunu sağlayabiliriz. Bir, ışık standartlarını tartışarak ve ülkemiz için ışık standartlarını oluşturarak, nasıl deprem yönetmeliği var hepimiz uyuyoruz. Buna da hepimiz uymak zorundayız. Ve bu soruları daha fazla kendimize, sizlerin sektör oyuncularına, müşterilerine bizlere soruyor olması lazım. İkinci konu N-Space. N-Space'de hacim. Ceyda Hanım da dediği gibi biz 3 boyutluyuz ve bir şeyler bizi sıkıştırmamalı. Biz kendimizi ferah hissetmeliyiz. Profesör Uri yaptığı bir araştırma var. Özellikle sağlık, mekan ve mutlulukla ilgili ilişkiler üzerine yaptığı araştırmalarla Avrupa'da tanınıyor. Ferah mekanlar insanın yaratıcılığını, özellikle çocukların psikolojisini olumlu etkiliyor. Peki hacmi biz nasıl tasarlamalıyız? Bizim genel yaklaşımımız sektörde metrekare. Kaç metrekare? Değil mi? Ve ticari karlılıklarımız çok üst düzeyde olduğu için sadece 2.7 metre tavanla kısıtlıyoruz. Sadece yüksek tavan yapıyor olmak da yeterli değil. Yapıyı bir bütün olarak düşünüyor olmak lazım. Burada bizim yaptığımız şey nedir N-Space'le? Gün içerisinde bizim hayatımız nasıl gelişiyor? Bizim hayatımız nasıl değişiyor? Yani öğle yemeği için kaç dakika kaybediyorum? Hepimiz plazalarda vesaire çalışıyoruz. Bazı yerlerde hepimiz yaşamışızdır, değil mi? 10 dakika öğle yemeği için asansörde bekliyoruz. Bunalıyor muyuz? Bunalıyoruz. Otoparkla ev veya iş yeri arası 15 dakika zaman geçiyor veya AVM'lerde. Bunalıyor muyuz? Bunalıyoruz. Dolayısıyla hacmi tasarlarken sadece ev değil, ofis değil, tüm günlük ihtiyacın alanını bizim ferah hissedeceğimiz şekilde ve zamanı koruyarak dizayn etmemiz lazım. Böyle olursa ofiste oturan kiracı da uzun süreli orada oturur. Değil mi? Malın değeri de daha iyi olur. İnsanlar da daha mutlu olur. İnsan zaten mutlu olduğu yeri bırakmak istemez. Orada kalmak ister. Bu sayede zaten hepimizin seveceği güzel bir kültür oluşur.